Türkiye siyasi tarihinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Akıncılar kökenli olduğu bilinir, ancak Akıncıların Milli Türk Talebe Birliği'nden ayrılış hikayesi pek bilinmez. Akıncılar Derneği, 1976 yılında merhum Necmettin Erbakan'ın direktifiyle Milli Türk Talebe Birliği'ne alternatif olarak kuruldu. Milli Türk Talebe Birliği'nden başlayarak kısaca anlatalım. 1916 yılında İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne bağlı Üniversite Gençliği tarafından kurulan Milli Türk Talebe Birliği, 1965 yılında Rasim Cinisli'nin başkan seçilmesiyle milliyetçi ve muhafazakar gençlerin kontrolüne girdi. Rasim Cinisli'den sonra sırasıyla İsmail Kahraman ve Burhaneddin Kayhan Milli Türk Talebe Birliği Başkanlığı yaptı. Burhaneddin Kayhan'dan sonra 1971 ile 1973 yılları arasında Ömer Öztürk Milli Türk Talebe Birliği Başkanlığı yaptı. Ömer Öztürk kendi başkanlığı döneminden sonra da Milli Türk Talebe Birliği'nin kapatıldığı 12 Eylül darbesine kadar perde gerisinde lideri oldu. Bir detay paylaşalım. Ömer Öztürk'ün Milli Türk Talebe Birliği Başkanlığı döneminde Abdullah Gül ile birlikte Fehmi Koru da yönetim kurulunda yer aldı. Ömer Öztürk'ün diğer bir özelliği ise Erenköy Cemaati'nin eski şeyhlerinden Mahmud Sami Ramazanoğlu'nun halifelerinden biri olması. 1984 yılında Mahmud Sami Efendi'nin vefatından sonra cemaatin liderliğini Musa Topbaş, Musa Topbaş'ın 1999 yılında vefat etmesinden sonra ise oğlu Osman Nuri Topbaş cemaatin liderliğini üstlendi. Ömer Öztürk'ün Milli Türk Talebe Birliği Başkanı olduğu dönemde 12 Mart muhtırası olmuş, merhum Necmettin Erbakan da siyasete girmiş ve Konya milletvekili seçilmiş, hemen arkasından Milli Nizam Partisi'ni kurmuş, 12 Mart muhtırasıyla birlikte Milli Nizam Partisi kapatılınca Erbakan da akabinde Milli Selamet Partisi'ni kurmuştu. O dönemde Milli Türk Talebe Birliği, Türk sağının ve gençliğinin en kurumsal sivil toplum kuruluşuydu. Bu yüzden siyasi partiler Milli Türk Talebe Birliği'ni partilerinin gençlik kolları teşkilatı gibi görüyor, Milli Türk Talebe Birliği'ne yakın olmaya çalışıyordu. Milli Türk Talebe Birliği Başkanı Ömer Öztürk ise bu durumdan rahatsızdı. Milli Türk Talebe Birliği'nin apolitik kalmasını istiyor, herhangi bir partinin güdümüne girmesini istemiyordu. Bu yüzden kendi döneminde ve daha sonrasında Milli Türk Talebe Birliği'ni siyasetten uzak tutmaya dikkat etti. Milli Türk Talebe Birliği 1970'li yıllar boyunca kültür, sanat, spor gibi faaliyetlerle ilgilendi.
Milli Türk Talebe Birliği ile Milli Görüş Hareketi'nin, yani Ömer Öztürk ile Necmettin Erbakan arasındaki görüş ayrılığının bir diğer parametresi ise İslam anlayışıydı. Nakşi Halidi gelenekten gelen Ömer Öztürk ehli sünnet inancı konusunda hassastı. Milli Görüş Hareketi ve lideri Erbakan ise o dönem dünyadaki tüm İslami hareketler ile yakından ilgileniyordu. İslamcı gençlik, Hasan el-Benna'nın, Mevdudi'nin, Seyyid Kutup'un tercüme eserlerini okuyor, Müslüman Kardeşler Teşkilatı'ndan Pakistan İslam Cemaati'ne, Eritre Müslümanlarından Endonezya Müslümanlarına kadar İslami hareketleri yakından takip ediyordu. Ömer Öztürk'ün mensup olduğu geleneksel ekol ise İhvan, yani Müslüman Kardeşler Hareketi'ni ise ehli sünnet dışı modernist bir akım olarak görüyordu. İskenderpaşa Cemaati liderlerinden Mehmet Zahid Kotku'ya bağlı Erbakan ümmetçilik fikrine yakınken Erenköy Cemaati'ne bağlı Ömer Öztürk ise Türkiye Müslümanlığı ile ilgileniyordu. Nakşi Halidi, görüşe göre Cemaleddin Afgani ve Muhammed Abduh ekolünden gelen isimlerin kitapları ehli sünnet itikadına uygun değildi ve okunmamalıydı. Bu görüş ayrılıkları Milli Türk Talebe Birliği'nin 3 Ağustos 1975 tarihinde gerçekleştirdiği kongrede ortaya çıktı. Milli Türk Talebe Birliği'nin yönetimini ele geçirmek için harekete geçen Erbakan, Milli Türk Talebe Birliği Genel Merkezi ve Ömer Öztürk'ün desteklediği Rüştü Ecevit'e karşı Milli Selamet Partisi, Üsküdar Gençlik Kolları Başkanı olan Mustafa Öztürk Milli Türk Talebe Birliği Başkanlığı'na aday gösterdi. Kongre sonunda Rüştü Ecevit 101, Ömer Öztürk ise sadece 26 oy aldı. Bu sonuç üzerine Milli Türk Talebe Birliği ile yollarını ayıran Milli Görüş Teşkilatı Akıncılar Derneği'ni kurdu. Akıncılar Derneği, Ankara Devlet Mimarlık ve Mühendislik Akademi'ne mensup 15 öğrenci tarafından 23 Ocak 1976 tarihinde kuruldu. Akıncılar Derneği'nin ilk başkanı da kuruculardan Rıza Tevfik Çavuş'tu. Akıncılar Derneği'nde yer alan isimler arasında Mehmet Tezel, Mehmet Güney, Yakup Kaldırım, Ersönmez Yarbay, Metin Yüksel, Edip Yüksel, Yahya Düzenli, Hüsnü Kılıç, Zübeyir Yetik, Atilla Özdür, Mehmet Fazıl Aslantürk, Metin Külünk ve Recep Tayyip Erdoğan gibi isimler vardı.
Akıncılar Derneği Milli Selamet Partisi desteğiyle kısa sürede ülke çapında örgütlenerek faaliyetlerine başladı. Akıncılar Derneği 22 Ağustos 1976 tarihinde birinci kongresini yaptı ve Mehmet Tezel Akıncılar Derneği Genel Başkanı seçildi. 25 Nisan 1978 tarihinde gerçekleştirilen Akıncı Derneği 2. Kongresi'nde Mehmet Tellioğlu, 3 Mart 1979 tarihinde gerçekleştirilen Akıncılar Derneği 3. Kongresi'nde ise Mehmet Güney Akıncı Derneği Genel Başkanı oldu. Bu dönemde yaşanan iki olay Akıncılar Derneği'ni çok etkiledi ve Akıncılar Derneği'nin bölünmesiyle sonuçlandı. Milli Selamet Partisi'nin ve Akıncılar Derneği'nin fikir babası olarak kabul edilen Necip Fazıl Kısakürek, 8 Nisan 1977 tarihinde Erbakan'a gönderdiği bir mektupla Milli Görüş Hareketi'nden ayrıldığını açıkladı. Milli Görüş Hareketi'nden ayrılan Necip Fazıl, Milliyetçi Hareket Partisi ve Alparslan Türkeş ile yakınlaştı ve Necmettin Erbakan'ı sert sözlerle eleştirdi. Akıncılar Derneği Fatih İlçe Başkanı Metin Yüksel'in 23 Şubat 1979 tarihinde Fatih Camii avlusunda ülkücüler tarafından öldürülmesi ise Akıncıları çok etkiledi. Metin Yüksel'in şehit edilmesinden sonra Akıncılar Derneği seslerini duyurmak için yeni bir dergi çıkarmaya karar verdi. Akıncılar Derneği'nin resmi yayın organı olacak dergi için Akıncılar Derneği Yönetim Kurulu üyesi Hüsnü Kılıç görevlendirildi. Hüsnü Kılıç, Mehmet Güney'den dergi çıkarma yetkisini aldıktan sonra 10 Haziran 1979 tarihinde Akıncı Güç dergisini çıkardı. Ancak derginin künyesinde derginin sahibi olarak Akıncılar Derneği Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Fazıl Aslan Türk'ün adı yazıyordu. Üstelik dergi Necip Fazıl ve Büyük Doğu idealini benimsemişti. Akıncı Güç dergisi Milli Görüş Hareketi'ni reddediyor ve gençleri silahlı mücadeleye davet ediyordu. Akıncılar Derneği Genel Başkanı Mehmet Güney, Akıncı Güç dergisini görünce hemen harekete geçti.
15 Temmuz 1979 tarihinde Yeni Devir gazetesine bir açıklama yaparak Akıncı Güç dergisinin Akıncılar Derneği ile bir ilgisinin olmadığını açıkladı. 2 gün sonra 17 Temmuz 1979 tarihinde Mehmet Fazıl Aslantürk ve Hüsnü Kılıç Akıncılar Derneği'nden ihraç edildi. Akıncı Güç dergisi de 17 Ağustos 1979 tarihinde yayınladığı deklarasyonla Akıncı Derneği ile bir ilgisi olmadığını açıklayarak Akıncılar Derneği'ni Miskin Tabela Derneği olmakla suçladı. Hemen ardından Necip Fazıl da Akıncı Güç dergisini benimsediği açıklayarak Akıncılar Derneği'ni sert sözlerle eleştirdi. Necip Fazıl'ın Büyük Doğu idealini benimseyen Akıncı Güç kadrosunun liderliğini Salih İzzet Erdiş yapıyordu. Daha sonra İslami Büyük Doğu Akıncıları Cephesi adıyla yasa dışı olarak örgütlenen Akıncı Güç kadrosunda Akit Gazetesi kurucularından Yalçın Turgut Balaban, Akit Gazetesi köşe yazarı Atilla Özdür, Hüsnü Kılıç ve Zübeyir Yetik gibi isimler vardı. Böylece 1976 yılında Milli Türk Talebe Birliği ile Akıncılar bölünmesinden sonra 1979 yılında Akıncılar ile Büyük Doğu kadrosu bölünmüş oldu. Akıncı Güç tasfiyesinden sonra Akıncı Derneği Genel Başkanı Mehmet Güney 3 Ağustos 1979 tarihinde derneğin yayın organı olarak Akıncı Dergisi'ni yayınlamaya başladı. Akıncı Dergisi'nin yazar kadrosunda Ali Bulaç, Ali Rıza Demircan, Selahaddin Eş Çakırgil, Akif İnan, Sadık Albayrak, Rasim Özdenören ve Erdem Beyazıt gibi isimler vardı. Akıncılar Derneği 13 Aralık 1979 tarihinde kapatıldı. Ardından Konya'da Rıza Tevfik Çavuş liderliğinde 8 Mart 1980 tarihinde Akıncı Gençlik Derneği açıldı. Ancak 12 Eylül darbesinden sonra Akıncı Gençlik Derneği de kapatıldı.